Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir çekiliş ile karşınızdayım. Bu çekilişimiz yanımda gördüğünüz iki ayaklı renginin çekilişi. Çekilişe katılmak istiyorsunuz. İlk şartımız açıklamadaki kanalıma abone olmak. O benim ikinci kanalım. İkinci olarak bu videoya like atmak. Üçüncü olarak kanalıma abone olmak. Dördüncü olarak beni PKXD yönünden takip etmek. Ve bu videoyu topluluğunuzda paylaşmak. Topluluğunuz açık değilse sorun yok. Fakat topluluğunuz açık olup da şey yapmayanlar, video atmayanlar alınmayacaktır. Çekiliş ben kaçım şu an? 233'üm galiba. 250 olduğumda o kanalımda 30 abone olduğunda açıklayacağım. Ama eğer 5 gün içerisinde 250 abone olmazsam bu kanalda bu çekilişimi iptal edeceğim. Ama belki iptal etmeyebilirim, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atın. Hoşçakalın arkadaşlar.